Merhabalar dostlar, ben Mualla. Darıca'dan herkese selamlar, sevgiler. Yine bir seradayım. Burası Bayramoğlu seralarından. Ee, ilki diyebiliriz. Bayramoğlu Çiçekçilik diye geçiyor. İsmi de e, bu bölgenin adını almakta. Ee, şöyle geçiyordum aslında, bir bakayım neler var. Tasarımları hoşuma gidiyor. Daha önce sizlere buradan e, farklı tasarımlı bir e, video çekmiştim. Şimdi öylesine bir baktım. Çok güzel renkler, o fotoğrafı çek, bu fotoğrafı çek derken dedim bunlarla ilgili bir video olur. Nilüfer açmış. Farklı bir tür var. E, Callicarpa Formasana diye yazılışı, okunuşunu bilemiyorum şimdi. Şöyle sakız, e, sarkan bir sardunya ile başlamış olalım. Ama çok tatlı sakinler de var burada. Nilüfer havuzu. Şöyle buradan su içiyorlar. Benim bahçemde de öyle. Kediler Nilüfer ve su sümbülü havuzundan e, su içiyorlar. Şöyle döndüm. Evet, farklı tasarımlı, güzel, hoş tasarımlı bir seraydı burası. E, hemen diye hiç bekletmeden sizi bu Callicarpa Formana, Formasa mıydı yoksa? Neyse, onu başlıkta söyleyeceğim arkadaşlar. Düzgün ismini yazacağım muhakkak başlığa. Şöyle bir bakın, çiçek açmış hali bu şekilde. Farklı bir tür. E, meyvelerden üst sınıfı meyvegiller olarak geçiyor ama bakar mısınız, çok ilginç bir tür. Bunu ben size aslında e, önceki videoda, daha önce buradan görüntülediğim videoda e, yine göstermiştim ama inci çalısı demiştim. E, inci çalısını da size gösterdim son zamanlarda aldığım bitkilerden birisi. Daha farklı, iri. Burada böyle yine incimsi, bakar mısınız? Yani olabilir yine. Kesin bilemiyorum. Çok araştırma fırsatım olmadı. E, öncelikle dal boyunca böyle e, küçük minik minik e, yapıda bir şeyler var. Sonrasında onlar açıyor böyle. Tam açtığı zaman da inşallah rastlar, görüntülerim. Hemen yukarıya kafayı kaldırdığınızda bakın ne görüyorsunuz. Maymun kuyruğu denilen kaktüs. Ama harika görünüyor. Şöyle bakın, çok güzel yumuşacık tüyleri. İki tane de tomurcuk var. Bunun muhteşem çiçekleri oluyor. Zaman zaman bazı seralardan görüntülemişimdir. Özellikle Haydar abinin serasından. Şöyle bakın, birçok dalları var. Dal yapmış. Görüntüleyebildiğim kadar şöyle. Evet, bende de var iki dal böyle uzanmış ama gerçekten bir maymun kuyruğunu andırmakta. Şöyle dönelim, yine renklere odaklanarak devam edelim.
Evet. Evet, dur da bak da denilmekte. Dur da bak da denilmekte. Nedir o? Ma-, e, maviş de deniliyor ama mavi türüne. Evet, tatlı bir sakin geldi. Evet, çan çiçeği arkadaşlar. Bakın kampanula beyazı. Bunun çok güzel halini o önceki videoda görüntüledim. Görmek isterseniz. Evet, çiçeklerden hemen sıyrıldım şu tarafa. Yine kedilerin olduğu tarafa. Bir kuzine böyle ortalıkta. Çaydanlık çok güzel. Şöyle bakın, porselen mi, emaye mi? Ee, evet, çaydanlıklar da çok güzel bir dekoratif unsuru oluyor. Bahçelerimizde, verandalarımızda, çiçeklerin yanında. Biraz da nostaljik oluyor. Evet, şöyle devam edelim. Bakın yaprak güzelleri çok güzel tasar-, tasarlanmış buralarda. Ee, yaprak güzeli derken hani şöyle birkaç rengi ihtiva eden güzeller. Tabii bu arada güzelleme yaptık yavru kediler ile. Şöyle bakın, e, yeni gine denilen bir hayli, e, saksı. Şöyle sarkan saksı olarak tanımlanıyor bunlar. Şöyle bakın, e, bir hayli büyümüş. Evet arkadaşlar, neden hani serada böyle oluyor, bizde olmuyor? Sulama suyuna, e, besin katıyorlar, e, vitamin katıyorlar. O yüzden biz bunu ihmal ediyoruz. O yüzden bu kadar albenili, renkli olmayabiliyor bizdeki çiçekler. Ne kadar, nasıl da hani ne kadar, e, para o kadar köfte miydi? Şimdi çok o, o tür lafları bilmem ama ay güzellik. Evet, bu gördüğünüz bir sarmaşık arkadaşlar. Sandevilla sarmaşığı. Çok alımlı, çok güzel. Yaprakları özellikle çok hoşuma gider. Böyle canlı, hoş duruyor ama e, bunu kışın korumak gerekiyor. Marmara bölgesindeyiz özellikle. Bir avokado görüyorum burada. Evet, onları da e, seviyoruz, yetiştiriyoruz ama e, meyve vermiyor bizim buralarda. Daha sıcak iklimlerde, kendi öz iklimine yakın bölgelerde yetiştirildiğinde veriyor. Şöyle sarkan türler var. Yaprak güzelleri. Evet. Şöyle geçelim. Neler var? Bakın, Clerodendrum chinense dediğimiz Arap fulü, işte Keşmir güzeli. <laughs> Evet, Keşmir güzeli dediğimiz güzellik bu. Ee, evet, vitamin verildiği için bakın daha iri çiçekli. Biraz şaşırdım görünce ama e, evet, vitamin alınca daha güzel oluyor. Şu anda geçmekte çiçekler zaten. Şöyle devam edelim. Bakın orada bir balon çiçeği denilen e, kampanula türü var ki maviş. E, yine çan çiçeği türlerinden biri.
Şöyle bakın begonyalar, yağlı begonyalar, yeşil krem rengi, e, yaprak güzelleri, çilli begonyalar. Şöyle bir bakın isterseniz şöyle göz gezdirelim. Bakın tekerde patos sarmaşığı mıydı? Hani salon sarmaşığı evlerde. Bu şekilde konumlanmış. Ku- Şöyle tasarıma bakın sarkan. Bu renk çok güzel duruyor. Çok alımlı. Ee, cam güzeli arkadaşlar. Yaprak güzelleri ile cam güzeli bir arada böyle konumlanmış. Evet, yaprak güzelleri birçok yerde farklı renklerde konumlanmış. Şu masaya geçeceğim. Geçmeden şöyle masa üzerinde tasarım yapılmış. Bakın. E, boncuk sedum. E, yine opuntia kaktüs. Ve burada şöyle bir sukulent çiçek açmış. Onu da göstereyim. Bu hangi sukulent? Şöyle bakın. Yapraklarından tanırsınız herhalde. Çıtı pıtı hoş görünüyor. Ah, ne güzel manzara seyrediyoruz. Evet, ne kadar güzel. Gel keyfim gel. Neye bakıyorsun böyle? Balıklara mı? <laughs> Çok güzel. <laughs> Ay çok hoş ya. Bakar mısınız ya? Bunu daha önce e, Instagram'da paylaşmıştım. Bu yavru kediyi. E, şöyle balıklara bakıyor. Harika bir manzara. Güzellik. Şu sarmaşık dikkatimi çekti. Hani patos sarmaşığı dedim ya az önce, salon sarmaşığı. Onun böyle e, renkli. Varigata diyeceğim. Varigata daha açık renk diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani cahilliğime verin. Ama çok hoş görünüyor gerçekten. Evet, masaya geldik yine. Evet, buradan daha önce size görüntü almıştım. Biraz çabuk geçmiştim ben burayı. Hatta bir lilyum vardı. Çok enteresan. Farklı tasarımlarla bir çiçek turu arkadaşlar o videoma. Bakın, bakarsanız e, orada o harika lilyumumu açmış halini göreceksiniz. Şöyle, evet, e, sukulent kaktüsler böyle sunumda. Buna beyin kaktüs diyorlar. Şöyle bakın, biraz kıvrımlı halde. İlginç. Aynıyum var orada. İşte eşevera türleri. Tek tek çok ayrımını yapamayacağım arkadaşlar. Tam arkaya geçtim. Arkada kendiliğinden çıkan e, gündüz safaları var. Şöyle dönelim tekrar masaya doğru ve orada neyi görüyoruz? Aşağıda Rex begonyalar, yine ca-, e, yaprak güzeli kolyoz ve evet henüz tam açmamış ama e, karides çiçeği.
Kandil çiçeği de diyorlar. Mısır çiçeği de diyorlar. Şu yapısı benzediği için. Bahçemden sizlere e, tamamen açmış halini gösterdim. Bahçemde diyorum. Aslında balkonda duruyor. Çünkü yarı gölge sever. Burada da öyle bir ortamda. Evet, hemen bu tarafta bir yuka kocaman. Evet, evde yeşil bitki olarak tercih edilen bir tür. E, avize çiçeğine çok benziyor yapısı ama avize çiçeğinin şu uçları çok dikenli. Yani evde mümkün değil, olmaz. Zaten dış mekan ve hemen bakın orada bir sukulent şöyle epeyce bir büyümüş, sarkmış. Evet, şöyle yine bir dekoratif kasa üzerinde monstera denilen deve tabanı dediğimiz bitki arkadaşlar. Yeşilliği ile e, salonlarda kullanmaktayız. Salonlarda, evlerde böyle yeşil, hoş görünüm sunan yapraklı bitkilerden. Bakın yine kampanula, maviş denilen farklı bir tür. Az önce balon çiçeği dediğimiz değil. Çiçeği çok benziyor ama ama aynı aileden kampanula. O kadar çok türü var ki. Ee, yani her çiçeğin, her dala girdiğinizde ayrı ayrı türlerini görebilirsiniz. Şöyle genel olarak bakalım. Burası hoşuma gidiyor. Üstü kapalı, böyle korunaklı. Bakın bir kampanula da burada beyaz. Şöyle görmüş olun. Çok güzel. Evet, ilk tanıdığım çiçeklerden kampanula ve araştırmıştım. Nedir, ne değildir. Ee, çok ince çiçeklisi, uzun, katlı birçok türü var. En çok da mavi ve beyaz, fuşya da olabiliyor. Eflatun renkte kampanula. Şöyle bakın, bu tasarımı size göstermiştim daha önce. Şimdi daha bir serpilmiş cam güzelleri ve telgraf çiçekleri var. Yaklaşık bir buçuk ay olmuştur ben o videoyu çekeli arkadaşlar. Belki de iki ay. Yok, tam iki ay olmamıştır. Bakın şöyle boncuk, boncuklu e, yine ipten hoş çuval ipi. Çok hoş durmuş. Devam edelim. Şöyle. Bakın orada bir öbek var. Oraya gidelim. Evet, yine cam güzelleri. Şöyle fuşya, turuncu, yaprak güzeli begonyalar. Şöyle bakın. Ve orada pepino var. Pepinoyu bilmeyenler için göstereyim. Arkadaşlar bu da bir solanum türü. Hani mor yıldız diyoruz, patates, patlıcan, biber, domates. Hep solanum ailesinden arkadaşlar. Çiçekleri aynı şekilde açar. Bakın bunun meyvesi böyle zamanla e, böyle olgunlaşır. Daha da hani şey yapması gerekiyor. Ben yetiştirdim ama meyveye durduramadım. Bakın so öncesinde böyle, daha sonra renk desen alıyorlar büyüdükçe. Evet, mercan çiçeği açmış geçmiş neredeyse. Şöyle bir kütük üzerinde saksı tasarımı.
Şöyle geriye döndüm tekrar. Şurada yine kütük çiçekler var. Şu kalanşonun rengi hoşuma gitti. Şöyle görün. Sepet içinde de çıtı pıtı hoş durmuş. Evet, Difenbahya şöyle arkada. Ee, yine orada muhtelif salon bitkileri var arkadaşlar. Yukarıda kanarya var. Gel bakayım, gel gel gel. Çok şeker kanarya. Gel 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 gel. Sarı kanarya derler ya. Hey, hadi bir, bir konuş, sesini duyalım. Konuş. Evet, döndüm yine arkamı. Bakın böyle sarkıyor bir taraftan. Şu boncuk, renkli boncuklu nar çok hoşuma gitti. Satılık mı acaba, süs olarak kullanılıyor olabilir. Gerçekten çok hoşuma gitti. Evet, şöyle tasarımlara yavaş yavaş dönelim. Bakın burada yıldız çadırı var ama şu anda çiçeklerini her an yakalayamıyoruz arkadaşlar. Çok alımlı kırmızı çiçekleri oluyor. Tek yıllıktır. Yani bu yazın büyüyor, açıyor. Evet, bir tane çiçek gördüm. Hatta iki tane. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Ee, şöyle yaprakları ince, dallı, çok zarif görünüyor. Çiçeği de böyle bu şekilde. Bakın burada da var uzanmış salkım. Dal uzanmış diğer sarmaşığa. Bu şekilde bol çiçekli olduğu zaman çok hoş görünen bir tür arkadaşlar. Evet, turuncu cam güzeli gerçekten çok güzel duruyor. Çok alımlı duruyor. Evet arkadaşlar, Nilüfer havuzuna hemen gideyim dedim. Sonra renklere yine devam edeceğiz. Cam güzelleri çok güzel tasarlanmış, yine bakacağız. Şöyle Nilüfer hem kendisi hem de tomurcuk var yanında. Ya açmış ya açacak. Yani güneşi gördükçe bugün açabilir. Belki ilk defa açacak. Nilüfer üç gün açılıyor arkadaşlar. Akşama kapatıyor. Gündüz açılıyor böyle. Ama üç gün bu devam ediyor. Sonra kapanıyor, daha açmıyor. Bakar mısınız ne kadar güzel. Çok tatlı rengi var. Benim de bahçemde sarı ve e, böyle aynı bu renkten var. E, bu son zamanlarda pek açmadılar ama açtığı zaman görüntüledim zaten. Videolarımda var. Başka tomurcuk var mı? Şöyle bakın. Yaprak böyle büyüyor yaprakları. Öyle görmüş oldunuz arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman Nilüfer havuzunun üstünde İzmir ipekleri ve kaktüs sukulent tasarımları var.
Evet, hemen böyle arkamı döndüm yine. Burada yine kaktüsler. Uyku çiçeği denilen oksalis. Şöyle bakın, uyuyan yonca da deniliyor ve bir yuka avize çiçeği mi acaba? Evet arkadaşlar, işte bu avize çiçeği daha sert e, duruyor. Yaprakları da hani yuka daha yumuşak ve ucu sert olmuyor. Bunların aynı böyle diken gibi. Bahçelerde biraz aslında e, yani ulaş, gezilmeyen, yol üstü olmayan bir yerlerde belki konumlanabilir. Şöyle bakın, çıtır çıtır e, dam koruğu denilen sukulent. Bakın burada iki tür telgraf bir saksıda çok güzel görünüyor. Minik yapraklı telgraf arkadaşlar, yine bir oksalis ve şöyle baktığınızda çok hoş bir tasarım. Yine e, krem renkli bir kalanşo. Şöyle hoş tasarım yapılmış arkadaşlar, bildiğiniz tel. E, şöyle bahçe teli alıyorsunuz, çevirip bağlıyorsunuz, içine bu taşlardan koyuyorsunuz. Böyle hoş bir görünüm sunmakta. Tekrar şöyle çiçeklere doğru bakalım. Şuradaki şeyleri göstermedim. O tarafa tekrar gideceğim herhalde. Şöyle dönelim bu tarafa. Bakın burada şimdi güneş yansıyor. Şöyle bakın, çok e, egzantrik diyeyim. Koyu renklerde yaprak güzelleri, sukulentler. Evet, farklı türlerde. Bakın bu kivi sukulent mi? Öyle çağrışım yaptı. Çok bilemiyorum ama çiçek açmaya durmuş. Benim de var. Öyle çok bir çabuk büyümüyor. Ama bunlar tabii güzel bakılıyorlar arkadaşlar. Ve büyüyorlar. Çiçek açıyorlar. Tabii ki güzel yetiştiği zaman çiçek açıyorlar. Evet, semizotu her yerde çıkan bir bitki. Yine minik yapraklı telgraf çiçekleri de sukulent görevinde. Şöyle bakın, kaktüsler. Yine yaprak güzellerine baktıktan sonra e, cam güzellerine dönüyoruz ki şöyle üç renk bir arada kullanılmış. Turuncu, beyaz ve fuşya pembe. Tabii güneş geliyor bir taraftan, öbür taraf karanlık kalıyor. Şöyle net alabilecek miyim? Alıyorum galiba. Şöyle görmüş olun. Evet, cam güzeli arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Sonbaharın renklerinden bahçenizi renkli görmek istiyorsanız cam güzellerini bahçede, normalde diyelim başka daha yüksek boylu bitkiler olabilir. Onların aralarında boş alanlar varsa şöyle ön kısımlara gelecek şekilde, güneşi de görebilecek şekilde biraz da yarı gölgede olan bir tür cam güzeli. O yüzden sonbaharda da böyle e, renkli olduğu için çok e, genelde biraz hafif serinimsi, çok sıcak aylarda çok performans gösteremiyorlar ama E, sonbaharı gerçekten renklendiren güzel bir türdür cam güzelleri. Bakın şöyle yaprak güzellerinin yanında yine şöyle turuncu, kırmızı renklerde yine şöyle görmüş olun. Yaprak güzelini şöyle sordum teyze, bilmiyorum o videoda o videoyu izlediniz. Teyzenin bahçesinden Gönül Dolusu Çiçekler adlı videomuz arkadaşlar. Orada o şöyle söyledi: ben onu çiçek açmasına fırsat vermiyorum ve budarım onu. Yani daha sık budarım. Budadıkça kendini yeniler ve doğrudur. Haklıdır. E, mor görülen yine telgraf buradan çok güzel görünüyor arkadaşlar. O taraftan da bir gösteririm size nasıl görünüyor. E, ışık karşıdan vurunca daha hoş görünüyor. İşte ışığın sihri arkadaşlar, bakın önden direkt ışık vuruyor, arkadan böyle görünüyor ve bakın kırmızı bir e, Peru zambağı var orada. Evet arkadaşlar, bakın bu Peru zambağı. E, fuşya renklisi vardı bende. Tanıtımını yapmıştım, bilgi vermiştim hakkında. Birkaç çiçek ile birlikte bahçemde. Şöyle bakın, kırmızısı da çok hoş. Böyle zambak. Önüne bir full Yasemin gelmiş. Yasemin dalı. Zambak bakın böyle yaprakları. Şöyle görmüş olun yanındakinin yapraklarını. Ve full Yasemin de tomurcuktu. Bu da hoş kokulu bir tür. Katlısı da vardır. Böyle görün. Evet. Şöyle yaprak güzel. Merdiven biraz bölmüş ama şurada çok alımlı renklerde. Yine cam güzelleri görünüyor. Evet, burada da iki tür telgraf var. Bakın. Biri bu. Daha iri. Mor ama iri. Bu da böyle daha alacalı, daha hani soft renklerde bir telgraf. Şöyle görmüş olun. Evet, e, hanım eli farklı türde olan bir hanım eli sarı pembe açıyor. Ben de almıştım. Var. Yine uyku çiçekleri, ceylan gözü, şöyle sardunya. Böğürtlen var burada ama şimdi bu böğürtlenin yaprakları değişik geldi bana. Değişik bir aşı, bilgim yok hakkında. Ama bakın yaprakları ilginç. Farklı aşılanmış belki ama bilemeyeceğim arkadaşlar. Bakın böğürtlen olmuş da. Yani neye aşılanmış şu anda çıkartamayacağım arkadaşlar. Böyle görmüş olun ve şurada şu saksılarla birlikte bu sukulentler çok hoş. Yani bu tür saksı çok hoş durmuş, çok zarif durmuş. Şöyle üç tane bakın sarkan saksı, dam koruğu sedumgillerden var. Şöyle bir bakın gül halinde olan sedumlar ve e, bu sarkıcı bir tür, gül gül böyle büyüyor. Çok seviyorum. Ee, ilk defa çiçeğini şimdi bugün gördüm burada.
Yani bende de var ama açtığını görmemiştim. Şimdi zaten bitkiler çiçeklidir. Yani genelde bitkiler çiçekleri ile çoğalırlar. Muhakkak çiçek açmalı. Bakın mesela pilea bitkisi. Bu da açar mı diye soranlar vardı. Bu da açıyor. Çok gösterişli değil ama çiçek açıyorlar muhakkak. Yani diplerinden, rizomlarından, dallarından artabiliyor, üretilebiliyor ama muhakkak ki tohum yapıyorlar ve tohumlardan da artıyorlar. Şöyle bakın, çok hoş sarkan bir tasarım içinde. Bakın bah-, e, cennet bambusu var. Yaprak güzelleri konumlanmış, kolyozlar. Buz çiçeği konumlanmış. Şöyle çiçeğini göstereyim, buz çiçeği. Bunun birçok e, buz çiçeği gillerden birçok tür var ama buna buz çiçeği diyoruz, deniliyor ayrıca. Yani aile olarak zaten buz çiçeği çok hoş bir e, yine sukulent. Şöyle tomurcuğu da var. Ama şu manzarayı çekmeliyim arkadaşlar. Burada uyuyor bu güzellik. Şöyle görmüş olun. Evet, bu e, sarkan sakız sardunyaları görüntüleyeceğim ama hem yukarıda kaldılar arkadaşlar, hem de güneş yansıyor. Şöyle bir biraz göstermeye çalışıyorum. Nasıl görünüyor hiçbir fikrim yok. Burada farklı bir tür gördüm. Eğreltiye benziyor ama sarkan tür mü bilemeyeceğim arkadaşlar. Bakın farklı geldi bana. Şunlar dalları mı? Çok enteresan. Çok ilginç. Evet, şöyle giderken şöyle minik güller var. Şöyle küçük bakalım. Artık bitireyim diyorum, toparlayayım diyorum videoyu. Bakın gavura çalısı çok beğendim, çok sevdiğim bir tür. Çalı tür. Başka renkleri de var. Genelde pembe açık tonlarda ama koyu olarak bu rengini biliyorum. Şöyle görmüş olun. Genelde peyzajlarda kullanılmakta. Ve e, e, çingene şalvarı denilen tür, e, güneşten biraz solmuş görünüyor. E, ama bir hayli büyük. Bunu geçen videoda da yine görüntülemiştim. Böyle de alayım. Evet, çok hoş görünüyor. E, çingene şalvarı denilen bitki. Arkadaşlar bir de e, şeyi göstereceğim size. Şöyle e, semizotu çiçeği diyorlar. Semizotu ailesinden bir tür. E, böyle harika çiçekleri var. Biraz İzmir e, ipeğine benziyor çiçek yapısı ama değil. Sukulentimsi böyle bir tür görmüş olun. Bakın burada da var. Çok alımlı duruyor. Çok hoş.
Bakın çok hoş duruyor. Ters bir bitki. Şu anda ne olduğunu bilmiyorum. Dut, dutta deneniyordu ama şu anda bunun ne olduğunu bilmiyorum. Böyle şemsiyevari aşağıya doğru. Şöyle bitirelim artık diyorum arkadaşlar. Bir abelya güzellik çalısı burada. Ee, tabii ki sonbahardayız. Artık yavaş yavaş çiçekleri yani e, canlılığını yitirmeye durdu. Ama yine de renkler buluyoruz. Böyle şurada gayardiler var. Yavşan otu çiçeği. İlk buradan size görüntülemiştim arkadaşlar. Geçenlerde bir videoya eklemiştim. Ee, yine gayardiler. Şöyle e, zinyalar, begonyalar. Böyle görmüş olun. Evet, şöyle kapı girişinden bitirelim artık diyorum. Şu e, yine begonyalı tasarıma e, ve yaprak güzelleri harika görünüyor. Evet arkadaşlar, böyle bir video oldu. Yine seradan takıldım. Öylesine geçiyordum. Dedim bir gezeyim, sonra e, fotoğraf çekeyim. Baktım çok güzel e, renkler var. Görüntüleyeyim dedim. E, umarım hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda başka güzelliklerle tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla, huzurla, renklerle kalın. Allah'a emanet olun.